Evet arkadaşlar, bugün beni çok saran bir oyun keşfettim. Bu oyunu oynuyorum birkaç gündür. Çok hoşuma gitti. İlginç bir oyun. Oyunumuz HOMESCAPES. Arkadaşlar, evimiz var ve geliştiriyoruz. Şu gördüğümüz her şeyi biz yaptık. Bakalım devam edelim. Daha da iyileştirmeye. Bakalım neler istiyormuş bizden evimizi genişletmek için. Şuralarda yapılmayan yerler. Şuramız yeni bahçemiz, evimizin. Yeni yeni geliştiriyoruz arkadaşlar, bakalım. Evet, bize ne diyor? Şurayı güzelleştirelim diyor. Evet, burayı çöpe atıyoruz bak şu an. Evet, yenisinde bakalım. Ne olsun yenisinde diyor. Orayı bir çöpe kaldırdık. Evet, şurayı düzenlemek için bize oyunlar oynatıyor arkadaşlar. Bakalım, güzel, zevkli bir oyunmuş. Ben beğendim. Çok da hoşuma gitti oyun açıkçası. Yani başarılı bir oyun. Güzel yapmışlar. Şöyle yapalım şunu. Evet. Şunu da şu şekilde indirirsek bakalım buraya bize ne verdi. Hem bulmaca şeklinde çözüyorsunuz. Ayrıyeten bulmacası da var arkadaşlar bu oyunun. Yani bayağı başarılı bir oyun. Biz nereden devam edelim bakalım. Şuradan devam etsek o biraz zor. Şöyle yapalım. on dokuz tane hakkımız varmış. Burayı bir an önce patlatmamız gerekiyor. Şunu gönderelim ve patlatalım. Bir de şöyle gönderip patlatalım. Bir yandan zor bir oyun ama bir yandan da çok eğlenceli bir oyunmuş. Sevdim. Bayağı başarılı bir oyun. Evet. Bakalım bakalım. Şöyle metrelerimizi bir de geriye çekmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Şöyle güzel bir patlatma yaparız biz buraya. Evet, harika bir patlatma oldu. on iki tane hakkımız kalmış. on iki hakkımızı doldurmadan bizim burayı çözmemiz gerek gençler. Evet, şimdi olay bitti gençler. Her tarafı patlatıyoruz. Evet, hala patlatamamışız ama. Ama çok güzel bir oyun gerçekten. Çok beğendim ben bu oyunu. Başarılı. Güzel yapmışlar.
Güzel. Şöyle yapalım. Şurayı da şu şekil patlatırsak o seviyeye gelmedi ama şimdi her tarafı patlatalım. Evet, bir seviye atlamış olduk şu an arkadaşlar. Bakalım neler olacak daha. Evet, bizi tebrik ediyor. Biz de onu tebrik edelim. Sahnemiz açılsın. Evet. Şimdi bu kısımdaki heykelimizi değiştirelim. Bakalım heykelimizi. Evet, etrafı toparladık. Güzel. Yeni görevlerimiz oluyor arkadaşlar. Bakalım yeni görevimizde ne yapmamız gerekli. Bu görevimizi tamamlamışız. Telefon diyor. Telefonumuz için yeni bir oyun moduna girelim arkadaşlar hemen. Evet, şuradan bakalım oyunumuzu ilerletelim. Çok eğlenceli, zevkli bir oyun ya arkadaşlar, ben çok sevdim. Yani kaçıncı bölüme kadar geldim bilmiyorum ama dünden bu tarafa çok aşırı hoşuma gitti oyun. E, oyunu bayağı oynamaya başladım. Çok sardı beni oyun. Şurası bayağı kalabalık. Evet. Şurayı bir patlatalım gençler. Şuradan aradan en çok olanları alalım. Evet. Şu patlatmayı buraya aldığımız zaman geç şöyle yapalım. Burayı patlatsın. Bu sıkıntı yok. on bir hakkımız kalmış gençler. Nasıl olacak şimdi? Nasıl yapacağız? Burada bizi de bilgilendiriyor tabii ki gençler, bak gördüğünüz üzere. İster öyle yapabilirsiniz, ister farklı şeyler yapabilirsiniz. Mesela bak orayı gösteriyor, ben burayı yaptım. Şunu indirsek ortalık bayağı bir patladı ama bu sefer sanırım yetiştiremeyeceğiz. beş hakkımız kalmış. Bu kısım bizi bayağı zorluyor gençler. Neden böyle oldu bu sefer? Şöyle birleştirsek yine bizi kurtarmadı be. Ah be. Bu sefer olmayacak gençler. Son hakkımız ve daha patlatmamız gereken bir sürü yerimiz var. Evet, başarılı olamadık. Yeniden oynayacağız.
Farklı bir taktik yapmamız lazım arkadaşlar. Az önceki yaptığımızın tersinde bir şeyler yapmamız lazım. Şöyle yaptığımız zaman dörtlü patlatalım biz burayı. Ne kadar çok büyük şeyler üretirsek o kadar aşırı derecede hızlı patlatımlar yaparız. Şunu da şöyle aldığımız zaman bu tarafı bayağı hafiflettik gibi görünüyor. Ama işte sadece orayla kalmıyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bakalım şura bayağı geniş. Burayı mı yapsak acaba? Şöyle yapsak. Şu patlatmayı da aşağıya indirebilirsek eğer daha güzel şeyler olabilir. Şu taraftan patlatmalara devam edelim biz arkadaşlar. Metremizi küçültmemiz gerekiyor. Çünkü dokuz hakkımız kalmış. dokuz hakkımızı çok iyi değerlendirmemiz gerekiyor gençler. Şunu şöyle patlatsak yan tarafı etkilemiyor mu ya? Yan tarafı etkiletemedik. Olmadı. Evet, şu ikisini şöyle bir patlatalım bakalım. üç hakkımız kalmış ya. Niye bu kadar kötü oldu bu iş? Oo, şimdi bir şeyler olur mu gençler sizce? Bunu bir bombayla ya da farklı bir şeyle birleştirmemiz gerekecek. Şu ok patlatması ya da uçan bir şeyle patlatırsak bu aşağıyı uçururuz diye düşünüyorum. Ama burada en çok sarılar var. Mecbur sarıları patlatacağız gençler. Yapacak hiçbir şey yok. Evet, son hakkımız. Şunu indirirsek patlar hepsi diye düşünüyorum. Evet. Son hakkımızda geçtik gençler burayı. Evet, başarılı. Biraz zor gibi ama çok eğlenceli ve güzel. Bulmacalar da var. Arada bir bulmaca da çözüyoruz. Bulmacamız gelsin, hemen bulmacamızı da çözelim. Bakalım bulmacamız gelecek mi? Kendi bulmacaları kendisi veriyor. Belirli sürelerde zaten. Bakalım. Şu telefon olayını bir çözelim şuradan. Evet. Konuşuyoruz şu an. Ne konuştuk bilmiyoruz ama olsun. Evet. Burada yeni bir mimari çalışmalar yapacağız arkadaşlar. Büyük ihtimal mimarımız geldi. Evet. Çalışmalar yapacağımız belli oldu. Evet. Haydi bakalım.
Oo, burası biraz zor gibi ama bakalım inşallah her türlü yaparız diye düşünüyorum. Şunu şöyle alalım. Bunu da böyle alsak, evet, o da başarılı olur. Şimdi bizim çok hızlı ve büyük şeyler çıkartmamız, üretmemiz gerekecek burada. yedi hakkımız kalmış arkadaşlar. yedi hakla burası çok zor görünüyor ya. Daha kitaplıkları açacağız çünkü bilmiyorum. Şunu alalım bir. Evet. Şurayı da bir kaydıralım şu şekilde. Şurayı da şöyle kaydırdığımız zaman aşağıda tekli mi patlattık? Olmadı. Haydi bakalım. Ama hakkımız bitti. Nasıl olacak? Burayı nasıl geçeceğiz biz ya? Bura bayağı zor bir yermiş ya. Burada çok büyük şeyler almamız gerekiyor bizim. <clears throat> Çok büyük şeyler çıkartmamız gerek burada bizim gerçekten. Oyunun bize önerdiği gibi oynasak da biraz zor burası. Sanmıyorum yani. Bakalım. Daha şurayı kıramadık biz. Nasıl ilerleyeceğiz oralara hiç bilmiyorum. Yani şu büyük bombalarla bir şey yapabilir miyiz? Bayağı parçaladık burayı ama yani bize daha büyük şeyler gerekli. Arkadaşlar altı hakkımız kalmış. Ve hala hiçbir şey çözemedik. İmkansız bu üç hakla buraları çözebilmemiz. Çünkü bu kitaplıkların patlaması bayağı zor bir şey arkadaşlar. Bu kitaplıklar bayağı zor patlıyor gördüğünüz gibi. Bitti, hakkımız doldu. Evet. Bazı yerlerde bayağı zorluklar yaratabiliyor bize. İki hakkımız kalmış. Normalde güzel geçiyorduk. Neden böyle bir şey oldu bilmiyorum ama bakalım. Devam edelim. Ama çözeceğiz bu sefer. Farklı şeyler yapalım bakalım. Evet, direkt şurayı patlatsak.
Ya çok az bir hak veriyor bize burada. Başka şeylerle biraz ortalığı temizlememiz lazım bizim aslında. Oo, çok güzel. Evet gençler. Şu disko topuyla birlikte bir tane büyük patlayıcı elde edersek, büyük bir patlatıcı elde edersek bu disko topuyla beraber çok güzel şeyler yapabiliriz. Ama aşağıya inemiyorum şu an. İyi, hadi sarıyı bir tanesiyle patlatalım madem böyle. Çok bir işimize yarayacağını düşünmüyorum. Evet, iki disko topu bakalım ne yapıyormuş. Oo, ortalığı güzel patlattı iki disko topu ama yeterli değil bizim için. Şu şekil nasıl olur peki? Oo, harika. Mükemmel patlamalar yaşıyoruz. Ama bizim için yine yeterli olmuyor maalesef ki. Şöyle yaptığımız zaman o son hamlemizde şu şekilde bu sefer sanırım belki olur mu? Hadi be. Olmadı gençler ama devam edeceğiz buradan. Olmadı ama devam edeceğiz. Şurada bir patlama yapmayalım mı? Evet. Çok güzel. Şurada bir patlama yaparsak orayı hallederiz gibi görünüyor. Son hakkımız arkadaşlar. Evet, bu aşağıyı yine patlatamadık ya. Şunu aldığımız zaman son hakkımızı buraya vermiş olacağız. Oo, o kadar paramız yok ki ya. Olmadı şimdi ya. Öyle bir yerde kaldık ki ya arkadaşlar. Bayağı zorluyor bizi ya. İnsan şu araya bir tane farklı bir içerik getirir ya. Niye bu kadar zorluyorsunuz bizi arkadaş? Şu patlatmayı kullansam, kullanayım bu patlatmayı ya bakalım.
Şöyle inelim aşağıya doğru hızlı bir şekilde. Şuradan devam edelim. Şuradan dörtlü birleşimle şurayı bir patlatalım şu şekilde. Şu kitaplıklar bizi çok zorluyor ya arkadaşlar ya. Bu kitaplıklar bizleri çok zorluyor. Çünkü kitaplıkların yerleri şöyle yapalım. beş hakkımız kalmış. Şöyle bir çifte topla patlattık. Şöyle geldik bakalım. Son iki hakkımızı almış gençler yine. Şu disko topuyla şunu yan yana getirmem lazım benim. Disko topuyla bunu yan yana getirmem gerek arkadaşlar. Haydi patla ya, son hakkımızda yapma şunu. Her tarafa bomba dolduruyoruz ama kitaplıklar biraz zorluyor bizi. Sürekli patlayıcılarla patlaması gerekiyor. dokuz yüz diyor. Haydi bir dokuz yüz daha verelim ya. Çözülsün şu iş ya. Hadi ya. Ya patlatın hadi ya. Geçelim şurayı ya. dört hakkımız kalmış. dört hakkımızdan birini şurada kullanalım şu şekilde. Evet, öyle bir hamle yapmamız gerekiyor ki bu üç hakkımızda istediğimiz şey aşağı yanımıza gelmiş olsun. Bakalım onu indirsek. Arada kalıyoruz. Bir topla bizim çok şeyler yapmamız lazım ya. Şu disko topunun yanında bir patlayıcı olması gerekiyordu. Disko topumuzun yanında bir patlayıcımız olması gerekiyordu arkadaşlar. Şu ikisini bir verebiliyor muyuz? Veremiyormuşuz. Şöyle yaptığımız zaman işimizi görüyor mu? Şunu patlatırsak olay bitiyor gibi sanki. Evet, geçtik arkadaşlar sonunda. Sonunda geçtik arkadaşlar. Evet. Güzel. Uğraştırdı bizi ama Bazen çok zor görünüyor ama yapabilirsen kolay da olabiliyor. Arkadaşlar bakalım, bir bulmacamız gelmiş. Hemen bulmacamızı da çözelim. Bakalım continue diyor. Bura neymiş? Bu bölüme ilk defa giriyorum arkadaşlar. Ne olduğunu bilmiyorum. Oo. Bir kale resmimiz var. Ne oldu? Kızımız kaybolmuş burada sanırım. Ha, evet. Buraları da bu şekilde açıyormuşuz arkadaşlar. Evet. Anladım. Burada da kızımızı ileriye doğru yönlendiriyoruz. Burası yeni açılan bir taraf. Burayı daha yeni fark ettim arkadaşlar. Evet, burada diyor ki bu işareti bulmamız gerekiyor. O işaret için de oraya gitmemiz gerekiyormuş. Tamam bakalım. Oraya kadar gidebiliyormuşuz. Enerjimiz yetecek mi buna? Evet, önümüzü açıyoruz. Güzel güzel gidiyoruz. Hadi bakalım. Evet. Düdüğümüzü aldık arkadaşlar. Evet, önümüz açılsın. Hadi bakalım. Güzel. Oo, bu tarafın korkuluğu parçalanmış. Sanırım orayı yenileyeceğiz. Evet, burayı yenileyelim diyor bize. Evet, burayı da yenilemiş olduk arkadaşlar. Çok güzel. Evet, korkulukla konuşuyoruz şu an. Enteresan. Şurada bulmacamızı da çözelim arkadaşlar. Ondan sonra oyunumuzu bir durduracağız. Bakalım. Bulmacamıza dönelim biz. Evet, bulmacamızda diyor ki sobanın içine tüm közleri dolduralım. Şu şekilde önce bir şuraları yakalım arkadaşlar. Sonra şu közümüzü aşağıya alalım ve adamımızı üşümekten kurtaralım. Evet. Bulmacamızı da başarıyla çözdük.
Yine meşhur kırmızı perdemiz kapandı. Gelelim buraya. Evet, burada artık enerjimiz kalmadı arkadaşlar. Son dört. Burada kaldık maalesef. Buradan geriye dönüş yapacağız artık. Diğer taraftan devam edelim. Evet, evimize döndük arkadaşlar. Şimdi ne yapalım? Heykelimizi mi değiştirelim? Aynamız mı? Heykelimizi mi çözelim? Evet, hadi heykelimizi bir çözelim önce. Yeni heykellerimiz gelsin. Oo, güzel. Yeni heykellerimize maske takmamız lazım. Üzerlerine bir şeyler giydirmemiz lazım. Olmamış. <clears throat> Evet. yirmi altıncı seviyeye gelmişiz. Oo, burası bayağı zor arkadaşlar. Burası bizi bayağı uğraştıracak gibi görünüyor. Metrelerimiz de bir düşmüyor ya aşağıya doğru. Önümüzü bir açmıyor ya. Yine aşağıya doğru hızlı bir şekilde. Hadi metreler. Ya istediğimiz şeyleri bilmiyorum neden hızlı bir şekilde yapamıyoruz şu an. Şurayı dört diyelim. Şunları bir patlatalım önce. Ortada bir de penceremiz var arkadaşlar. Bura bayağı zor bir yer. on beş tane hakkımız kalmış. Şu pencerelerimizi ortadan kaldırabilirsek bir şeyler olabilir arkadaşlar. Pencerelerimizi ortadan bir kaldırmamız gerekti. Şunu şöyle yapsak. Kitap. Kitap olmaz ya. Şu alttakiyle birleştirmem gerekliydi bunu aslında. Bunu alttakiyle birleştirmem için benim bir tık aşağıya inmem gerekiyor sarı alanda. Ve şöyle. Evet, şimdi oldu. Çok güzel, harika. Tam istediğim gibi oldu. Şurayı da bir patlatalım. Evet, harika. Şurayı birleştirdiğimiz zaman gelen patlayıcıyla şurayı da aşağıya alırsak çok güzel şeyler olacak. Şunu öncelikle bir atalım şuraya. Haydi bakalım. Nerede bu patlayıcılarımız? Ya neden patlayıcımız gelmedi bizim?
Bizim buraya bir patlayıcı gelmesi gerekiyordu. Şu yeşilleri mi patlatalım? Mavileri patlatalım. Şu aradan bir çıksın bakalım. Etrafımız bir açılsın arkadaşlar. Son dört hakkımız kalmış. Evet. Bize büyük bir patlayıcı lazım. Bize büyük bir patlayıcı lazım arkadaşlar. Tamam, orada geleceksin ama işimize çok yaramayacaksın ki oradaki patlayıcı sen. Aa, yaradı. Enteresan. Burayı da bu şekilde geçtik arkadaşlar. Çok eğlenceli, sürükleyici bir oyun aslında ya. Hoşuma gitti bayağı. Evet. Oo, hazine bölümüne geri geldik arkadaşlar. Geldik ama burada çok şeyimiz yok yalnız. Bizi kurtarmadı bak. Evet, yarıda kaldık. Ne diyor buradan? Tıklayarak play diyor. Ee, oynayarak da kazanabilirsiniz diyormuş bize. O zaman biz buradan yine geriye çıkalım orası dolana kadar. Buradaki işlerimizi halledelim. Evet. Bakalım metrelerimizi bir açmaya başlayalım. Aralar bir dolsun. Şöyle bir patlatalım şurayı. Harika oldu. Metreler tamamen ortadan bir kalksın bakayım. Şu şekilde metreleri bir uçuralım. Şunu şöyle alalım bakalım. Burada bir patlayıcımızı elde etmiş olalım. Çok güzel. Şurayı da şöyle yaptığımız zaman güzel. Şu patlayıcıyı şurada patlatırsak neler olur diye bakalım. Bir şeyler olabilir. Şunu şöyle aldığımız zaman evet, disko topumuz geldi. Çok güzel. Şuraya da şöyle. Harika. Şunu şöyle yaptığımız zaman bir hareketlenmelerimiz oldu arkadaşlar. O şurada müthiş bir topluluk var. Şöyle bir her tarafı patlatmaya gelelim. Şu patlatmamızı da aşağı alalım. Altı şeyimiz kalmış. Şöyle yapsak iki patlatma işimizi çözmedi arkadaşlar. Büyük bir patlatmaya ihtiyacımız var bizim.
<clears throat> Bizim işimizi ne çözebilir? İki hakkımız kalmış. Bu patlatma burayı götürmeyecek sanırım arkadaşlar. Evet, bu patlatma burayı götürmeyecek maalesef. Ve hakkımız doldu. Perdemiz kapandı arkadaşlar. Şu an canımız bitti. Diğer tarafta da şu an bir şeyimiz yüklenmemiş. Şu yüklenmiş. Bunu da açalım. Evet. Hızlı bir şekilde ilerliyor burada da. Bakalım. Evet, güzel bir oyun arkadaşlar. Başarılı bir oyun. Ben beğendim. Bu oyunu da oynayabiliriz aslında ya. Güzel ilerleniyor çünkü. Evet. Bence bu oyunumuz şimdilik bu kadar olsun. Görüşürüz arkadaşlar. Teşekkürler.